yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan bir. Kuveyt çölünün kızgın kumları üzerinde. Yüzbaşı Ahmet Al-Mansur tanklarının yanında diz çökmüştü. Etrafında Irak ordusunun kalıntıları yanıyordu. Amerikan hava saldırıları birliklerini parçalamıştı. Desert Storm operasyonu Saddam Hüseyin'in ordusunu eziyordu. Ahmet otuz iki yaşındaydı. Cumhuriyet muhafızının deneyimli bir subayıydı. Ancak şimdi deneyimi hiçbir işe yaramıyordu. Savaş kaybedilmişti. Amerikan tankları yaklaştığında Ahmet silahını bıraktı. Elleri havaya kalktı. Çevresindeki yüzlerce asker de aynı şeyi yapıyordu. Irak ordusunun gururu çöl kumunda eriyordu. Ahmet o an utanç hissetti. Ailesi ne düşünürdü, Saddam ne yapardı? Ancak hayatta kalmak onurdan daha önemliydi. Amerikalı askerler beklenmedik bir profesyonellikle yaklaştılar. Bağırdılar ama vurmadılar. Aradılar ama aşağılamadılar. Ahmet ve diğer esirler askeri kamyonlara bindirildiler. Yolculuk başlamıştı. Nereye gittiklerini bilmiyorlardı. Ancak Ahmet en kötüsünü bekliyordu. Irak propagandası Amerikalıların barbarlığını yıllarca anlatmıştı. Esirleri işkence ettiklerini, onları köpekler gibi muamele ettiklerini söylemişti. Günler sonra kamyonlar durdu. Suudi Arabistan'ın ortasında devasa bir çadır kompleksi kurulmuştu. Binlerce esir burada tutulacaktı. Ahmet kamyondan indiğinde sıcak çöl rüzgarı yüzüne çarptı. Ancak bir dakika sonra başka bir şey dikkatini çekti. Bir koku tuhaf ama bir şekilde çekici. İzgara et, yanmış soğan ve taze ekmek. Bu kokular çölün ortasından geliyordu. İlk işlem kayıttı. Her esir adı, rütbesi ve birimi kaydedildi. Sonra beklenmedik bir şey oldu. Bir Amerikalı asker Ahmet ve diğerlerine işaret etti. Duşa. Temizlenme zamanı. Ahmet şaşkınlıkla baktı. Duş mu? Esir kampında duş mu? Bu nasıl mümkün olabilirdi? Duş tesisi geçici ama işlevseldi. Çadırların arkasında sıcak su sistemleri kurulmuştu. Her esir sabun, şampuan ve havlu aldı. Ahmet aylardır düzgün yıkanmamıştı. Çöl savaşında su kıttı, yıkanma lükstü. Ancak şimdi burada sıcak su onun üzerine akıyordu. Kir, pas ve yorgunluk birlikte yıkandı. Ahmet o an ağladı. Utançtan değil, rahatlamadan. İlk kez aylardır insan gibi hissediyordu. Duştan sonra temiz giysiler verildi. Amerikan askeri üniformaları değil, basit sivil tarzı kıyafetler, turuncu tişört ve pantolon. Ancak temiz, kuru ve rahattı.
Ahmet bu kıyafetleri giydiğinde aynaya baktı. Kendini tanımakta zorlandı. Aylardır kendini görmemişti. Yüzü zayıflamıştı, sakalı uzamıştı. Ancak temizdi. Ve bu her şeyi değiştiriyordu. İlk öğün akşam yemeğiydi. Devasa bir çadırda yüzlerce esir sıralandı. Ahmet tepsisini aldığında önündeki yemeklere baktı. Pirinç, sebze ve büyük, yuvarlak bir sandviç. İçinde et, peynir, domates ve marul vardı. Amerikalılar buna hamburger diyorlardı. Ahmet hamburgeri hayatında sadece fotoğraflarda görmüştü. Batı kültürünün sembolü, kapitalizmin ifadesi. Ve şimdi elindeydi. İlk ısırık vahiy gibiydi. Et sulu ve baharatlıydı. Peynir erimişti. Sebzeler tazeydi, ekmek yumuşaktı. Hepsi birlikte mükemmel bir uyum oluşturuyordu. Ahmet yavaşça çiğnedi, tatları anlamaya çalıştı. Ve fark etti ki bu sadece yemek değildi. Bu bir mesajdı. Amerikalılar düşmanlarına bile düzgün yemek sağlayabiliyordu. Bu propaganda olmayan bir gerçekti. O gece çadırda Ahmet ve diğer esirler sessizce konuştular. Biri fısıldadı, sıcak duş vardı. Başkası ekledi, hamburger yedik. Üçüncüsü şaşkınlıkla söyledi, kimse bize vurmadı. Ahmet derin bir nefes aldı ve konuştu. Belki bize anlatılanlar yalan. Belki Amerikalılar düşündüğümüz gibi değil. Bu konuşma tehlikeliydi. Çadırda Sadık Saddam yanlıları da vardı. Onlar bu muameleyi psikolojik savaş olarak görüyorlardı. Ajed dikkatli konuşması gerektiğini biliyordu. Ancak içindeki soru kaybolmuyordu. Eğer düşman bu kadar insancılsa neden savaşıyorduk? bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı hızlı ve yıkıcıydı. Saddam Hüseyin Kuveyt işgal etmişti. Amerika Birleşik Devletleri ve koalisyon güçleri Operasyon Desert Storm ile karşılık vermişti. altmış iki gün süren hava kampanyası ve sadece dört gün süren kara savaşı Irak ordusunu ezdi. Yüz binlerce Irak askeri esir düştü. Yüz binlerce Irak askeri esir düştü ve hepsi Ahmet gibi beklenmedik bir gerçeklikle karşılaştılar. Ahmet, Cumhuriyet Muhafızı'nda on yıl hizmet etmişti. İran-Irak Savaşı'nda savaşmıştı. Kuveyt işgaline katılmıştı. Saddam rejimi ona ve ailesi her şey olmuştu. Ancak şimdi esir kampında sorgulamaya başlıyordu. Rejim gerçekten halk için miydi yoksa Saddam ve çevresinin gücü için mi? Kampta günler rutin bir düzen izledi. Her sabah kahvaltı, ekmek, peynir, zeytin ve çay. Zeytin ve çay. Basit ama yeterli. Öğle yemeği genellikle pirinç ve tavuk, akşam yemeği genellikle hamburger veya benzeri Amerikan yemekleri. Ve her yemekte miktar cömertti. Ahmet hayatında bu kadar düzenli yemek yemediğini fark etti. Ancak yemekten daha önemli olan duşlardı.
Her üç günde bir esirler sıcak duş yapabiliyordu. Ahmet için bu sadece temizlik değildi. Bu onur ve saygıydı. Irak ordusunda bile askerler sıklıkla aylarca düzgün yıkanmadan savaşıyorlardı. Su nadir bir kaynaktı. Hijyen lükstü. Ancak burada esir kampında her esir düzenli olarak yıkanabiliyordu. Bir gün kampı Kızıl Haç temsilcileri ziyaret etti. Her esir ayrı ayrı görüşülecekti. Ahmet sırası geldiğinde Kızıl Haç yetkilisiyle oturdu. Çevirmen aracılığıyla sorular soruldu. Nasıl muamele görüyorsunuz? Sağlıklı mısınız? Şikayetiniz var mı? Ahmet dürüstçe cevap verdi. Muamele iyi, yemek yeterli. Sıcak duş var, şikayet yok. Yetkili not aldı ve başka bir soru sordu. Ailenize mesaj göndermek ister misiniz? Ahmet dondu kaldı. Ailesi, eşi, çocukları. Onları ne kadar özlemişti. Evet dedi, lütfen. Yetkili bir kağıt ve kalem verdi. Ahmet titreyen ellerle bir mektup yazdı. Sevgili Fatma, hayattayım, güvendeyim, savaş bitti. Yakında döneceğim, savaş bitti. Yakında döneceğim. Çocuklara sarıl. Onları sevdiğimi söyle. Mektup gönderildi. Aylarca cevap gelmedi. Ancak Ahmet umutlu kaldı. En azından ailesi artık onun yaşadığını bilecekti. Bu bilgi onu hayatta tuttu. Kampta esirler arasında topluluklar oluştu. Bazıları hala rejime sadık kaldı. Onlar kampı düşman propaganda merkezi olarak gördüler. Diğerleri şüpheliydi. Onlar muameleyi değerlendirdi ama yargıda temkinli davrandılar. Ve bazıları Ahmet gibi sorgulamaya başladılar. Rejimin yalancılarını, propagandanın yanlışlarını ve kendilerini aldatıldıklarını. Bir akşam Ahmet eski birlik arkadaşlarından biriyle konuştu. Arkadaşı sert bir Baasçıydı. Ahmet dikkatle konuştu. Bak etrafına. Bize nasıl davranıyorlar? Yemek, duş, tıbbi bakım. Bu propaganda söylediği gibi değil. Arkadaşı sinirle cevap verdi. Bu psikolojik savaş. Bizi yumuşatmaya çalışıyorlar. Düşmana güvenme. Ahmet sessizce karşılık verdi. Peki düşman olmak ne demek? Eğer onlar bize insancıl davranıyorsa ve kendi hükümetimiz bizi savaşa gönderip açlığa mahkum ettiyse, gerçek düşman kim? Bu soru derin ve rahatsız ediciydi. Arkadaşı cevap veremedi. Sadece başını salladı ve uzaklaştı. Ancak Ahmet o konuşmanın bir tohum ektiğini biliyordu. Şüphe tohumu, sorgulama tohumu ve belki değişim tohumu. Kamp kütüphanesi başka bir keşif noktasıydı. Arapça kitaplar vardı. Romanlar, tarih kitapları, hatta bazı dini metinler. Ahmet okumayı seviyordu. Irak'ta okuyabileceği kitaplar sınırlıydı. Saddam rejimi bilgiyi kontrol ediyordu.
Ancak burada seçenekler çeşitliydi. Ahmet bir tarih kitabı buldu. Orta Doğu tarihi, kitap farklı perspektiflerden yazılmıştı. Batılı tarihçiler, Arap akademisyenler, çeşitli görüşler. Ahmet ilk kez tarihin tek bir versiyonu olmadığını fark etti. Bir gün kampın yöneticisi özel bir duyuru yaptı. Gönüllü çalışma programı başlıyordu. İlgilenen esirler kamptaki işlerde çalışabilirdi. Karşılığında küçük ayrıcalıklar verilecekti. Ekstra yemek, daha sık duş, daha fazla boş zaman. Ahmet kaydoldu. Çünkü boş oturmak zihnini yiyordu. Meşgul olmak istiyordu. İlk görevi mutfakta yardımcı olmaktı. Orada Amerikalı aşçılarla çalıştı. Onlar şaşırtıcı derecede arkadaş canlısıydı. Şaka yapıyorlardı, gülüyorlardı ve işlerini ciddiye alıyorlardı. Ahmet hamburger nasıl yapılır öğrendi. Et nasıl ızgara edilir, soslar nasıl hazırlanır ve en önemlisi hijyen nasıl sağlanır. Amerikalı aşçılardan biri James, Ahmet ile özel ilgilendi. Basit İngilizce ve jest diliyle iletişim kurdular. James, Ahmet'e fotoğraflarını gösterdi. Eşi, çocukları, evcil köpeği. Ahmet kendi ailesinden bahsetti. İki adam farklı dünyalardan geliyordu. Ama o mutfakta sadece iki insandılar. İki baba, iki koca, iki sıradan adam. Bir gün James, Ahmet'e bir soru sordu. Çevirmen aracılığıyla neden savaştınız? Ahmet uzun bir sessizlikten sonra cevap verdi. Çünkü emredildi. Çünkü seçeneğim yoktu. Çünkü rejim itaat ederseniz sizi korur, etmezseniz aileni öldürür dedi. James başını salladı. Anladım. Biz de bazen neden savaştığımızı sorgularız. Bu konuşma Ahmet için dönüm noktasıydı. İlk kez bir Amerikalının da insani şüpheleri olduğunu gördü. Savaş siyah beyaz değildi. Karmaşıktı ve her iki tarafta da sadece görevlerini yapan insanlar vardı. Aylar geçti. bin dokuz yüz doksan bir ilkbahara döndü. Savaş sona ermişti. Repatriasyon görüşmeleri başladı. Esirler Irak'a geri gönderilecekti. Ahmet bu haberi duyduğunda karmaşık duygular hissetti. Mutlu muydu? Endişeli miydi? Her ikisi de. Iraklı dönüş sürecinde her esir sorgulandı. Saddam rejimi işbirlikçileri cezalandıracaktı. Ahmet ne söyleyeceğini dikkatle planladı. Propaganda çizgisinde kalmak zorundaydı. Yoksa ailesi tehlikeye girerdi. Ancak içinde artık farklı düşünüyordu. Irak'ta hayat zorluydu. Ekonomik yaptırımlar.
Sürekli korku. Ahmet sessizce yaşadı, işini yaptı, ailesini besledi ve bekledi. Çünkü biliyordu ki değişim gelecekti. Belki yıllarca sürer ama gelecekti. iki bin üç yılında İkinci Irak Savaşı başladı. İkinci Irak Savaşı başladı. Saddam rejimi yıkıldı. Ahmet o günleri karmaşık duygularla izledi. Bir yandan rejimin sonu rahatlatıcıydı. Diğer yandan kaosun başlangıcı korkutucuydu. Ancak umut vardı. Belki şimdi Irak farklı bir gelecek kurabilirdi. Savaş sonrası yıllarda Ahmet küçük bir restoran açtı. Bağdat'ın kalbinde. Restoran özel bir menüye sahipti. Geleneksel Irak yemekleri. Ama aynı zamanda bir özel ürün. Amerikan usulü hamburger. Müşteriler başta şaşırdı. Neden hamburger? Ahmet hikayesini anlattı. bin dokuz yüz doksan bir esir kampı. İlk hamburger. İlk sıcak duş. Ve nasıl bu deneyimlerin onu değiştirdiğini. Restoranda arka tarafta küçük bir banyo vardı. Ancak bu sıradan bir banyo değildi. Modern, temiz ve her zaman sıcak suyuyla. Ahmet'e göre bu sadece müşteri hizmeti değildi. Bu bir semboldü. İnsanların temel onurunu hatırlama sembolü. Bir gün genç bir gazeteci Ahmet ile röportaj yapmak istedi. Körfez Savaşı deneyimleri üzerine bir makale yazıyordu. Ahmet uzun uzun anlattı. Savaş, esaret, duş, hamburger ve dönüş. Gazeteci sordu, size en çok ne etki etti? Ahmet düşünceli bir şekilde cevap verdi. Sıcak duş. Çünkü o bana onurumu geri verdi. Savaşta kirlisin, yorgunsun ve kendin gibi hissetmiyorsun. Ama o sıcak su sadece kiri yıkamadı. O insanlığımı geri getirdi. Bana hala değerli olduğumu hatırlattı. Düşman esiri olsam bile makale yayınlandığında yankı uyandırdı. Birçok eski esir benzer hikayelerini paylaştı. Hepsi aynı şeyi hatırladı. Duş, hamburger. Duş, hamburger ve insancıl muamele. Bu hikayeler Iraklılar için bir ders oldu. Düşmanlar bile insancıl davranabilir. Ve belki gerçek güç silahlarda değil insanlıkta yatar. Ahmet yıllar sonra torunu için bir video kaydetti. Videoda restoranda oturuyordu. Elinde bir hamburger vardı ve arkasında duş tesiratının fotoğrafı asılıydı. Toruna söyledi. Bu hamburger sadece bir sandviç değil, bu bir derstir. Dünyanın düşündüğünden daha karmaşık olduğunun dersi. Düşmanların bazen dostlardan daha insancıl olabileceğinin dersi. Ve en önemlisi temel insanlık onurunun her şeyden önemli olduğunun dersi. Ve bu duş dedi, bana öğretti ki temizlik sadece fiziksel değil, zihinsel ve ruhsal da. Savaş seni kirletir. Propaganda seni kirletir. Nefret seni kirletir. Ama insancıl muamele temiz su gibi tüm bu kirleri yıkar ve seni yeniden insan yapar.
Torun dikkatlice izledi. Sonra sordu. Büyük baba, Amerikalıları affettin mi? Ahmet gülümsedi ve cevap verdi. Affetmek yanlış kelime. Çünkü onlar bana kötü davranmadı ki affedeyim. Onlar bana insancıl davrandı. Ve bu bana savaşın ötesinde bir şey olduğunu gösterdi. Barış, anlayış ve insan onuru. Ahmet Al-Mansur yetmiş üç yaşında öldü. Cenazesinde eski esir arkadaşları geldi. Amerikanlar bile geldi. A. James eski aşçı arkadaşı Bağdat'a uçtu. Cenazede James bir konuşma yaptı. Ahmet bana öğretti ki, dedi, insanlık sınır tanımaz. Biz düşmandık ama o mutfakta kardeş olduk. O bana İslam'ı öğretti. Ben ona Hristiyanlığı öğretti. Ben ona Hristiyanlığı ve birlikte paylaşılan insanlığımızı keşfettik. Bu ders Ahmet'in mirası. Ve bu miras sonsuza kadar yaşamalı. Bugün Ahmet'in restoranı hala açık. Oğlu işletmeye devam ediyor. Menüde hala hamburger var. Ve banyoda hala sıcak su akıyor. Müşteriler gelir, yemek yer ve hikayeyi dinler. Ahmet'in hikayesi. Bir Iraklı subayın Amerikan kampında hamburger ve sıcak duş keşfettiği hikayesi. Ancak bu sadece Ahmet'in hikayesi değil. Bu hepimizin hikayesi. Çünkü hepimiz bir şekilde hamburger ve sıcak duş arıyoruz. Temel ihtiyaçlar, insan onuru ve insancıl muamele. Savaşta veya barışta bunlar evrensel haklar. Ve Ahmet bize öğretti ki bu haklar düşman bile olsa korunmalıdır. Çünkü sonunda gerçek zafer savaşı kazanmakta değil. Gerçek zafer insanlığı korumakta. Gerçek güç silah gücünde değil. Gerçek güç insan onurunu savunmakta. Ve gerçek barış düşmanları yenmekle değil onları anlamakla başlar. Bir hamburger, bir sıcak duş, basit şeyler. Ama bazen basit şeyler dünyayı değiştirir ve Ahmet Al-Mansur'un hikayesi bunun kanıtıdır.